Müyesser Yıldız, İzmir'in işgalinde Türkleri öldürmek görev diyen papaz şehit sayıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, dokuz Eylül'deki Kurtuluş Yıldönümü töreninde dedi ki, yüz yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. Yine o sabah tam da bu bulunduğumuz yerden kordon boyundan göğü yırtan bir ses yükseldi. O ses sadece bir kurşunun sesi değil, İzmir'den tüm Anadolu'ya yayılacak bir direnişin müjdecisiydi. Bu sözler üzerine iktidardaki Cumhur İttifakı kıyameti kopardı. Sanki Soyer tüm Osmanlı'yı suçlamış gibi Osmanlı üzerinden Vahdettin ve şürekasını ibra etmeye çalıştılar. Sadece iki ismin tepkisini hatırlatalım. Erdoğan, be haddini bilmez ahlaksız. Sen İzmir'i sen sel afetinden kurtaramıyorsun. Sen İzmir'i körfezi pis kokulardan kurtaramıyorsun. Acaba diktiğin ne var? Dikili taşın ne? Onu söyle. Sen Osmanlı'ya hakaret edecek hadde ne zaman ulaştın? Bunun babası da aynıydı, kendisi de öyle diye konuştu. Hızını alamayıp şunları da söyledi. Bu adamın istikameti filan yok. Bu pusulayı şaşırmış ve terbiyeden uzak. Tarihini hakaretle ifade etmeye çalışan bir insan bir defa bu milletin bir evladı olamaz. Bu millet bu ecdatla anılıyor. Bu ecdatla şu anda biz iftihar ediyoruz. Tabii bunların üzerine gitmemiz lazım. Yani bu meydan o kadar boş değil. Bunu bilmeleri gerekecek. Ecdadımıza eğer layık olacaksak bunlara hukuk çerçevesinde gereğini yapmamız lazım. Muhalifken A K P'yi sık sık Vahdettin'in sadrazamı Damat Ferit hükümetine benzeten Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Tunç Soyer'e şu suçlamaları yöneltti. Ecdadımıza ve tarihimize hakaretler edilmektedir. Vatan topraklarına kanlı çizmeleriyle basan müstevlilere tek kelime edemeyen bugünün işbirlikçi siyasetçilerinin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinin yüzüncü yıl dönümünde tarihimizi düşman gözüyle yorumlaması iflah olmaz bir cahillik, tedavisi imkansız devşirme hastalığıdır. Elbette dün içimize fitne sokmaya çalışan tekfurlara, Türk milletini yok etmeyi hedefleyen zalim ve zillet emellere nasıl muktedir duruş gösterilmişse, bugün de bu büyük milletin iradesinin yeniden şahlanarak hak edenlere Osmanlı şamarını indireceği muhakkaktır. Biz tarihimizi ve ecdadımızı ideolojik gayelerle suçlama yarışına giren köksüzlere müsaade etmeyiz. Hepsinin birden alnını santim santim karışlarız dedikten sonra Vahdettin'e şöyle sahip çıktı. Türk hakanları arasında hıyanete teşne tek bir isim gösterilemez. Sultan Vahdettin'in eksiği, gediği, kusuru olsa da asla hain değildir. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadele yolunu açan, kimliksiz, kişiliksiz, edepsiz İzmir Belediye Başkanı'nın küstahça sövdüğü Osmanlı İmparatorluğu padişahından başkası değildir. İzmir'in meşrebi ve mensubiyeti ağır yaralı belediye başkanı ne öğrenmişse zalim babasından öğrenmiştir.
Tunç Soyer'e gösterilen bu tepkiler üzerinden şuraya geleceğiz. Biliyorsunuz A B D Rum Ortodoks Kilisesi'nin bir başpiskoposu var. Adı Elpidoforos Lambriniadis. İstanbul'da doğdu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. iki bin on dokuza kadar hem sözde Bursa Metropoliti hem de Kapalı Ruhban Okulu'nun müdürüydü. Fener Rum Patrikhanesi tarafından A B D'ye atandı. Gittiği günden beri de Türkiye karşıtı her faaliyette en ön planda. Kıbrıs'ta işgalci olduğumuzu öne sürdü. Sözde Pontus soykırımı mesajları yayımladı. Ayasofya'nın camiye çevrilmesine karşı kampanyalar düzenledi. İstanbul için Konstantinopolis, Fener Rum Patrikhanesi için ekümenik dedi. Son olarak Mitsotakis'in Erdoğan'ı çok öfkelendiren A B D ziyaretinde Beyaz Saray'daki resepsiyonda baş köşede ağırlandığında Yunanların Osmanlı İmparatorluğu'na kanlı isyanını övüp Biden'la Mitsotakis'e Ekümenik Patrikhane'ye güçlü desteklerinden dolayı teşekkür etti ve Yunanca "Yaşasın Amerika, yaşasın Yunanistan" diye haykırdı. İşte iktidar Tunç Soyer'e o tepkileri gösterirken Elpidoforos Lambriniadis, Rum Yunan'ın Küçük Asya felaketi dediği milli mücadeleye ilişkin bir başpiskoposluk genelgesi yayımladı. Küçük Asya Holokostu'nun anılması başlıklı genelgede özetle şu hezeyanlara yer verildi. Bu Eylül ayı kayıplar ve yıkımlar sebebiyle katlanılması zor olsa da bizi bir halk olarak tanımlayan anma törenleriyle doldur. on bir Eylül'ün yirmi birinci anma gününü geride bıraktık ve şimdi de çok sayıda cana mal olan ve Çanakkale Boğazı'yla Küçük Asya kıyılarındaki Yunanların çehresini değiştiren Küçük Asya Holokostu'nun yüzüncü yıl dönümündeyiz. Anadolu'nun dört bir yanında nefret ve zulüm ateşleri, şehirleri ve binlerce yıldır var olan Helen medeniyetini küle çevirdi. Bir milyondan fazla insan evlerini terk etmek ve hayatlarını yeniden kurmak zorunda kaldı. Bu, dünyanın dört bir yanına ulaşan Yunan diasporasını yaratan ruhların dağılmasının başlangıcıydı. Başpiskoposluk olarak iki bin yirmi iki yılını en kutsal ekümenik patrikhanemizin bir piskoposluğu olarak kilisemizin yüzüncü yılını kutlamakla geçirdik. Ancak başpiskoposluğumuzun kuruluşu büyük ölçüde Küçük Asya felaketine pastoral bir yanıttı. Ana kilise çocukların alt üst olduğunu ve dört bir yana dağıldığını gördü. Kalbi kırılmıştı ve hayatta kalıp bu kutsanmış kıyılara ulaşanlara şifa getirmek için Büyük Kilise, onların hayatlarını yeniden inşa edebilmeleri için Amerika'nın dini yaşamını doğrudan kendi bilge ve anaç gözetimi altına almıştır. Bu nedenle bir başpiskoposluk olarak Küçük Asya Holokostu'nu hatırlamak konusunda daha da büyük bir sorumluluğa sahibiz. Çünkü kökenlerimiz onların külleri ve gözyaşlarıyla karışmıştır. Dahası var. Söz konusu genelgede İzmir'in işgali sırasında Yunan askerlerini karşılayıp kutsayan ve Türkleri öldürmenin görev olduğunu bildiren dönemin İzmir Metropoliti Hrisostomos'tan şöyle söz edildi. Bizler Vahiy kitabında adı geçen ve Rabbin ölüme kadar inançlı kal, sana yaşam tacı vereceğim dediği bu muhteşem şehrin yakılmasından önce şehit olan Simirnalı Metropolit Hrisostomos'un önderliğindeki şehitlerin kanı üzerine inşa edildik.
Bu nedenle özellikle bu yüzüncü yılda kaybedilen kişileri ve kaybedilen şeyleri hatırlayalım ve onlar adına Rab'be dualar sunalım. Papaz Elpidoforos Lambriniadis geçtiğimiz günlerde B M zirvesi için A B D'de olan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in huzurunda New York'taki Yunan diasporasının temsilcileriyle bir araya geldiğinde de Tanrı'dan Mitsotakis'i, hükümetini ve dünyadaki Yunanları kutsamasını dilediklerini söyledi. Mitsotakis ise yine Doğu Akdeniz konusunu gündeme getirip Batı'nın Ukrayna'da saldırgan Rusya'ya karşı savaş yürüttüğü bir zamanda NATO'nun Güneydoğu bloğundaki bir başka jeopolitik istikrarsızlık kaynağı ihtiyacımız olan son şey diyerek Yunanistan'ın A B D ile ittifakının tüm zamanların en yüksek seviyesinde olduğunu vurguladı. Mitsotakis, Kıbrıs yarasının hala açık olduğunu belirtirken de Türk işgali ardından geçen kırk sekiz yılın sonunda adanın birleşme sorununun henüz çözülemediğinin unutulmaması gerektiğini vurguladı. Tekrar altını çizelim, bu icraatları yapan Papaz Lambriniadis bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve her fırsatta elini kolunu sallayarak İstanbul'a gelip gidiyor. En önemlisi kendisine Bartolomeos'tan sonraki Fener Rum Patriği gözüyle bakılıyor. Ankara'nın vazgeçtik bu papazı T C vatandaşlığından çıkarmasını, şu ana kadar aleyhinde tek bir kelam etmemesini neye yormak gerekir? Anlaşılan güçleri sadece Tunç Soyer'e yetiyor. Bahçeli'nin ifadesiyle bu mudur tarihimizi, ecdadımızı suçlayanların alnını santim santim karışlamak. Müyesser Yıldız.